Merhabalar. Tek değinmediğimiz tool vardı, ayarlamalar bölümü. Şimdi oraya değiniyoruz. Hemen şöyle renk skalamızdan ben hızlıca renklerimizi çekiyorum böyle. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Ondan bir kuple almaya çalıştım. Hemen ayarlar menümüze geliyoruz. Ayarlamalardan renk tonu ve doygunluk, ışıklık var. Burada ışığımızı, renk tonumuzu işimize göre, istediğimiz efekte göre çekebiliyoruz. Hemen akabinde altta renk dengesi var. Burada da aynı şekilde renk skalamızı oynayabiliyoruz. Gölgeler var, tonlar var, vurgulama var. Yapmak istediğimiz efekte göre ele alabiliriz. Hemen ardından eğriler. Yine bu da ışık, gölge ve renk ayarının ince detay çalışmalarını yapmamızı sağlıyor. Gradyan eşleşmesi. Burada da geçişli bir efekt veriyorsak işimize bunlardan faydalanabiliriz. Bir neon ışık. Daha sonra böyle daha tok siyah beyaz efekti gibi geçişlerde bize yardımcı oluyor. Hemen akabinde Gauss bulanıklığı var. Kalemimizi bu şekilde hareket ettirdiğimizde bize harika bir karışım sunuyor. Bunları background yapabiliriz. Background tasarımlarında kullanırız. İsterseniz background tasarlayıp satabilirsiniz. Böyle etkilerde kullanabiliyorsunuz. Hayal gücünüzde kalmış artık nerede nasıl kullanmak istediğiniz. Hareket bulanıklığı. Bu da bir animasyonda koşan bir insanın arkasında yarattığı etki vardır ya, bir bulanıklık olur hareketlerin arasında. Aynı o efekti yaratıyor. Perspektif bulanıklığı. Bu da odakladığımız noktaya göre bulanıklık veriyor. Mesela bu It. Mesela bunu biraz daha küçük yaparsak, şöyle geri gelelim daha net görebilmemiz için. Mesela böyle kumaş kıvrımlarında kullanabiliriz. Çok hoş olur. Sağ girdap var. Şöyle büyütelim, etkiyi görelim. Yine aynı şekilde sola girdap var. Bir ebru sanatı gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel karışımlar elde edebiliyorsunuz. Burada içe doğru böyle bir vakumla içeri çekiyor gibi bir efekt veriyor. Genişlet dediğimizde de Yakınlaşıyor, zoom yapıyor. Sanki böyle içeriden dışarı bir volkan patlar gibi bir efekt veriyor. Kristal. Burada da böyle bir kristal ışığının renk sıçramaları gibi düşünebilirsiniz. Böyle parlak alanlarda bunu kullanmak çok tatlı olur. Burada da kenarlar. Kenarlara hareket veriyor. Yeniden yapılandır. Bakın görselimizin ilk haline döndürdü. Ayarladan miktarları ayarlayabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Buradan da bütün işlemleri sıfırlıyoruz. Klonlama var. Klonlamayı da şöyle göstereyim. Hemen kapatayım. Şöyle küçük bir nokta koyalım. Daha rahat görebilelim. Bakın klonlamada şuradan başlayıp şuraya doğru kaydırdığımızda klonluyor, bir kopyalama işlemi yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, ayarlamalar bölümümüzde bu kadar. Yeni geçeceğimiz konu merakla beklediğiniz, heyecanla beklediğiniz yer animasyon desteği. Burada bir dahaki animasyon desteğini de bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Baştan sona tüm öğrendiklerimizi uygulayan bir kompozisyon çalışıyoruz ve o kompozisyonumuzu animasyonla
final yapıyoruz.